Merhaba arkadaşlar. Seher tüm bu olanları hak ediyor. Oh olsun Seher'e diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Hep birlikte sesimizi duyuralım. Seher Ozan'ın evine gitti. Ozan saklanacak ve Seher'i iğne ile bayıltacak ve Seher'i kelepçeleyerek alıkoyacaktır. Seher Yaman'a güvenmeyerek bir dersi hak etti ama yine de Seher'in ona ihtiyacı var. Yaman Seher'i kurtarsın, Seher Yaman'dan özür dilesin diyenler yorumlarda kendisini göstersin. Yaman Seher'e ulaşamayınca başına bir iş geldiğini anlayacaktır. Yaman Selim ile birlikte Seher'i aramaya başlayacak. Çünkü Selim'in Ozan'ı tanıdığını biliyor. Seher sıkıntılı bir adamla mücadele etmek zorunda kalacaktır. Ozan Seher'e gönül diye hitap edecek ve gelinliğini göstererek artık evlenebiliriz diyecektir. Evimizde mutlu mesut yaşayacağız diyecektir. Yaman Ozan'ın mal varlığını araştıracak ve eski evinin adresine ulaşacaktır. Yaman eski eve gidecek ve Seher'i gelinlikler içinde görecektir. Yaman Ozan'ın Seher'i zorla evlendirmeye çalıştığını anlayacak ve Ozan'ı bir güzel dövecektir. Diğer yandan Kiraz başını belaya sokacak. Kiraz'ı kötü günler bekliyor diyebiliriz. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.